Merhabalar, ben Altuğ DAYIOĞLU, Ünlü Portföy Yönetimi Genel Müdürüyüm. Bu videomuzda sizlere Mart ayı fon performanslarını ve genel anlamda Türk sermaye piyasalarındaki gelişmeleri aktaracağım. Mart ayına baktığımız zaman Türk sermaye piyasasında yoğun çıkışların olduğu bir ay oldu. Özellikle son haftasında Londra bazlı swap piyasasında TL likiditesinin sıkışması sonucunda yabancı yatırım bankalarının ciddi anlamda hisse ve bono piyasasında satışları gerçekleşti. Bu ölçekte konuyu incelediğimiz zaman da gerçekten son yılın en büyük çıkış rakamlarına şahit olduk. Bu bağlamda incelediğimizde hem hisse senetlerinde hem de bonolarda önemli değer kayıpları yaşandı. Önce bono tarafına değinmek istiyorum. Burada baktığımızda orta vadeli bonolarda %8 kadar değer kayıpları yaşanırken uzun vadeli bonolarda değer kayıpları neredeyse %15'leri buldu. Tüm verim eğrisinde de değer kayıpları %10'ları buldu. Bu açıdan bonolarda önemli çıkışlara şahit olduk. Borsamızda ise BIST 30 endeksinin %10 kadar değer kaybı yaşadığını gördük. Bu hareketin devamını seçim sonrası çok beklemiyoruz. Keza swap piyasasında faiz oranları bir miktar aşağı geldi. Oradaki likidite sıkışıklığının giderildiğini görmekteyiz. Zaten buna bağlı olarak bir miktar pozitif hareketlenmeleri son birkaç gündür izlemekteyiz. Fon performanslarımıza bakınca biz Mart ayında daha muhafazakar bir duruş sergiledik. Bu çerçevede değişken fonlarımızda birinci değişken fonumuz %1,5, ikinci değişken fonumuz %1,85, üçüncü değişken fonumuz ise yaklaşık %1 gibi bir getiri elde etti. Bütün sermaye piyasasındaki ürünlerin değer kaybettiği bir dönemde fonlarımıza artı değer yaratmaktan dolayı mutluyuz. Hisse senedi fonumuzsa BIST 30 endeksine ağırlıklı olarak yatırım yapmakta. Borsadan yaklaşık %4 kadar daha az düştü. Buna bağlı olarak borsadaki %10 kayba kıyasla biz %6 kadar bir değer kaybı yaşadık. Hem borsanın hem de bonoların değer kaybettiği bir ayda yatırım fonlarımızın önemli miktarda artı getirmesi yatırımcılarımız tarafından da memnuniyetle karşılandı. Biz bundan sonraki süreçlerde de ünlü portföy olarak düzenli olarak yatırımcılarımızın tasarruflarını arttırmak ve onların varlıklarına değer katmak için çalışmalarımıza devam edeceğiz. Zamanı kazanca dönüştürmek için bizi takip etmeye devam edin.